Bunlar Steal a Brainrot'taki en uzun Brainrot'lar. Ejderha Cannelloni ile başlayalım. Bu gizli beyin çürümesi o kadar uzun ki üssün tavanına dokunuyor. Birkaç mutasyonla bile bir sonraki kattan bile görebileceğiniz kadar büyük.
Bu beyin çürümesi sadece John'un annesinden daha kısa.
Sıradaki Brainrot Tututu Sahur. Herkes Sahur ailesinin devasa olduğunu biliyor. Ama bu dev boyutta da. Sonuçta bu dev de B S A'nin tavanına ulaşıyor. Bu Sahur ailesinin en uzun üyelerinden biri. Umarım Sammy de onu çıkarmaz.
Bu ne kadar pahalı olduğunu düşündüm. Onunla kaç tane Gucci çantası alabileceğini hayal et.
Bu God seviyesindeki beyin erimesi beş metreden fazla yükseklikte. Bu Tanrı seviyesindeki beyin yorgunluğu beş metreden fazla uzunlukta. Devasa! Belki de bu kadar büyük bir kalem kullansam yaşamak istediğim tüm beyin çürümelerini yazabilirim.
Hayal kurmaya devam et acemi.
Ve son olarak işte o, hepsi arasındaki en büyük.
Tahmin edeyim, Dexter'ın annesi mi? Ha ha ha!
Bir daha asla telefonumda özel üye videolarını izlemene izin vermeyeceğim.
Tır kombinasyonu.
Vay be, bu beyin yorgunluğu devasa.
Bu oyunun en büyük beyin çürümesi mi?